Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tencerede İzmir köfte yapacağım. Ee, köfte harcı için kıyma, bir tane kuru soğan rendeledim. Ee, galeta unu, bir tane yumurta, e, tuz, karabiber, pul biber, biraz da kimyon arkadaşlar. Şimdi bunu iyice yoğuracağım. Harcımı yoğurdum. Şimdi şekil verip e, dolaba kaldıracağım. O sırada da biber ve patateslerimi kızartacağım arkadaşlar. Ben maydanoz eklemedim. Eşim sevmediği için maydanozlu yemiyor. O yüzden siz istiyorsanız ekleyin. Köftelerime şekil verdim. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, tavama biraz yağ koydum. Ocağıma aldım. Şimdi iri iri doğradığım patateslerimi çok az yumuşayıncaya kadar kızartacağım arkadaşlar. Yani tam kızartmayacağım. Biraz diri kalacak şekilde. Şimdi kızaran patateslerimi hepsini tencereye alıyorum. Şimdi biberlerimi kızartıyorum. Bu kadar kızarması yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi çok az bir yağda köftelerimi kızartacağım.
Tencereme aldığım patateslerim üzerine kızaran köftelerimi koyuyorum. Şimdi domates, e, şey, salçalı sos, sosumu hazırlayıp dökeceğim üzerine. Arkadaşlar sosumu hazırladım. E, sosumun içerisinde bir yemek kaşığına yakın e, domates salçası, tuz ve biraz sıcak su var. Onu karıştırıp üzerine dökeceğim. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte bir on dakika kadar pişireceğim. Arkadaşlar yemeğimin son hali bu şekilde. Sadece bir on dakika kadar pişirdim. Zaten yarısı pişmiş sayılır. Ee, videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.